Ben önce Ahmet Başkanım'dan düşüncelerini böyle hem almak için hem de bir değerli misafirlerimize, ekranları başındaki misafirlerimize hoş geldiniz demek için mikrofonu Ahmet Başkanıma veriyorum. Buyurun başkanım.
Evet, sağ olun, var olun, Allah razı olsun. Evet, çok heyecanlı bir gün bugün benim için. Sayın Abdullah Hocam hoş geldi. İsmail Tüzen Hocam siz de hoş geldiniz. Ve değerli Mustafa Kurt Hocam siz de hoş geldiniz. Allah razı olsun. Tabii benim için çok heyecanlı. Yani ne diyeceğimi bilemiyorum. Biz bu inşaata başladığımızda genç kardeşlerimizle başladık. Allah kendilerinden razı olsun. Kadın kollarımız hep bize destek oldular. Kadın Kolları Başkanımız Tuba Hocam, Allah kendisinden razı olsun. Onlar da bize yardım etti. Çok sağ olsun, sağ olun, var olun. Ekran başındaki kardeşlerime bu hayırlı hizmetleri, hayırlarını inşallah bize esirgemesinler. Ne diyelim? Allah razı olsun. Çok heyecanlıyım hocam.
Evet başkanım, çok çok olsun. Heyecan her zaman iyidir başkanım. Heyecan her sahada, her hizmette olmalı muhakkak ki. Heyecansız zaten hizmetin tadı olmuyor, zevki olmuyor. Aleykümselam. Bizler her zaman sizin gibi müteşebbis kardeşlerimize duacıyız. Rabbim sizlere bol bol verecek ki bu hizmetler daha iyi yürüyebilsin. Cenab-ı Hak hakikaten hiçbirimize vermiş olduğu nimeti bunu sadece siz yiyin diye vermemiş. Sadece al koy dursun yanında diye vermemiş. Allah eğer bana vermişse Mehmet Hocam için de demiş ki ona da yardımda bulunacaksın. Şimdi Cenab-ı Hak bakın İslam'ın iki yönü var. Bir tanesi namaz, kul ile Allah arasında, diğeri de zekat, kul ile kullar arasında bir katkıda bulunmaktır. Bu eserler de sizin, bu hizmetler de sizin, hepimizin ama siz otelinizi bugün bize açtınız, lobinizi bize açtınız. Ben tekrar sizlere camiamız adına, yönetim adına, cemaatimiz adına teşekkür ediyorum. Şöyle duygularınızı alalım sizden. Herhalde heyecan kırıldı değil mi?
Evet.
<laughs> Ali Bey, evet.
Evet, değerli hocalarım, Abdullah Hocam, Mehmet Hocam, Saffet Hocam, öncelikle hoş geldiniz. Ve bizim bu küçük ve şirin kasabamıza camimizin yardımlarından dolayı sizle beraber, bizimle beraber mücadele ettiğiniz için ben şahsım ve camimiz adına teşekkür ediyorum sizlere.
Allah razı olsun. Bize teşekkür ediyoruz.
<clears throat> Evet, biz bu cami yani ilk cami aldığımız zaman da hep beraber bu Lohne vatandaşlarıyla bu işe girdik ve 10 senedir bu devam eden bu yeni camimizin çalışması, müsaade alınması, ben kendim o zamanlar 10 sene encümen azalılık yaptım. Değerli o zamanki belediye başkanımız Tobias Gerdesmeyer bu konuda bize çok yardımcı oldu. Ona ayrıyetten teşekkür ederim.
Evet.
Ve müsaade alındı. Yapalım mı yapmayalım mı? Ahmet Başkanımız da bu işe yani biz bu işi yaparız diye, altından kalkarız diye Lohne Cemiyet olarak bu işe girdik. Çoğu bitti, azı kaldı. Bu cami yani herkese nasip olmaz. Bu bize Allah'ın bir lütfudur. Bilhassa Vechta ve Lohne çevresindeki Müslüman kardeşlerimize sesleniyorum. Gerçekten burada yani 5 lirada, 10 lirada, 50 lirada, 1000 lirada ne verirseniz verin, bu amel defterine yazılacak ve ömür mahşere kadar bu amel defteri ise devam edecek. Alparslan gibi yavrularımızın orada Kur'an öğrenmeleri, orada yetişmeleri için Lohne şehrine güzel bir cami yapacağız Allah'ın izniyle. Dediğim gibi çoğu gitti, azı kaldı. Bütün vatandaşlarımızı, Müslümanları bu konuda duyarlı davranıp kendilerinden yardımlarını talep ediyoruz.
Allah razı olsun Ali Bey, çok sağ olun. Rabbim sizlerin de işlerini rast getirsin. Rızıklarınızı helalinden olmasını Rabbim nasip eylesin inşallah. Her türlü sıkıntılardan, meşakkatlardan Rabbim sizleri, iş yerinizi, çalışanlarınızı, aile efradınızı muhafaza eylesin inşallah.
Amin.
Ben tekrar hem cemaatimiz adına hem teşkilatımız, başkanımız adına sizlere teşekkür ediyorum. Başkanım bir şey diyor musunuz Ali Bey'e?
Amin. Evet, çok sağ olsun Ali abi. Her zaman bize mekanını açıyor. Ne dersek.
Rabbim herkese böyle bir Ali kardeşimiz gibi bir kardeşimizi nasip eylesin, değil mi?
Her zaman yanımızda. Allah razı olsun kendisine.
Allah razı olsun.
Her zaman yanımızda. Bize destekleri, çok büyük destekleri var. Her zaman ona çok sağ olsun.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederim.
İşte ne kadar güzel yani bakın şu insanlar hakikaten Ali Bey, bu dünyada çok kalabalığız ama çok yalnızız. Çok kalabalık bir dünyada çok yalnızız. Düşünün ki böyle bir çevreniz var. Sizlere dua eden bir çevre var. Sizlerin hakikaten böyle bu hizmetlerini takdir eden bir çevre var. Elhamdülillah. Bu Allah'ın büyük bir lütfu. Yani dünyada çok zengin olmaktan ziyade onun hakkını vermek çok önemli. Yoksa çok zengin oldun. Karun da çok zengindi. Neye yaradı? Hiçbir işe yaramadı. İşte kardan adamın saltanatı gibi. Tüm futbolcu kardeşlerime, sizlere Rabbim başarılar ihsan eylesin. Hep her çıktığınız maçta galip gelin inşallah.
İnşallah, inşallah hocam, teşekkürler. Sizlerin temenniniz bize yeterli.
İnşallah dualarımız sizlerle beraber inşallah değerli kardeşim Murat'ım.
Tabii ki.
Evet, çok sağ olasın. Sizlerin de yaptığınız şu andaki emeğinize sağlık, elinize sağlık.
Allah razı olsun. Nedir?
Gönlünüze sağlık.
Evet, nedir şeyimiz?
Her şey inşallah dediğiniz gibi olur, dediğiniz gibi olur.
İnşallah. İnşallah.
Güzel olur.
İnşallah Murat'ım. Nedir teklifiniz?
Vallahi biz zaten bir yardımda bulunmuştuk ama yine devamlı bir yardımda bulunalım.
Allah razı olsun.
Ailemle, eşimle beraber bir 200 euro yardımda bulunmak istiyorum.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun Murat'ım. Hayırlı
Allah
Çok sağ ol.
akşamlar.
Mustafa dayımın Fadime'me gani gani rahmet eylesin Murat.
Sağ olasın
İşte
Allah razı olsun Murat'ım.
cümlemizin bütün vefat etmiş büyüklerimizin hepsinin
Allah rahmet eylesin.
amin. İşte Murat'ım.
yeri mekanı cennet olsun. Sağ olasın.
Amin. Murat'ım işte eğer elimizdeki dünyalıkları ahirete götüremiyorsak fakir sayılırız. Onun bize hiçbir faydası yok. Ahirete gönderdiğiniz şunların size faydası var inşallah Rabbimin huzurunda. Rabbim razı olsun. Tekrar hayırlı akşamlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Alparslan'ı da öpüyorum orada.
Tamam. O da amcası seni ellerinden öpüyor.
Evet.
Teşekkürler. Görüşmek üzere.
Sağ ol.
Hayırlı yayınlar sizlere.
Sağ olun size de.
Hayırlı akşamlar.
Teşekkür ederiz Murat'ım. Sağ olasın, var olasın.
Evet, hayırlı akşamlar. Var mı arkadaşlar?